4.30'unda Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ın İstanbul'daki resmi ikametgahına polisler gittiler. Annesi evdeydi. Yine bir şafak operasyonunda yaşlılarımızın, büyüklerimizin tedirgin edildiği, korkutulduğu ve evlerde, belediyede aramaların yapıldığı bir güne uyanmış olduk. Beşiktaş Belediye Başkanımız babasını ziyaret etmek için dün şehir dışına çıkmıştı. Şu anda Altınoluk'tan İstanbul'a doğru bir hareket halinde. Onu da babasının yanında bulunduğu esnada emniyete götürüldü ve şu anda İstanbul'a geliyor. Vatan Caddesi'ne getiriliyor. Burada oluşturduğumuz hukuk komisyonumuz, hukuk kurulumuz sürecin bütün aşamalarını titizlikle takip ediyor. Sabahın 6'sından itibaren Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le sürekli olarak bir iletişim halindeyiz. Genel Başkanımız Ankara'dan süreci takip ediyor. Yine sabahın erken saatlerinden itibaren, sabah 5.30-6'dan itibaren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'yla sürekli olarak bir diyalog ve iletişim halindeyiz. Genel Başkanımızla Büyükşehir Belediye Başkanımız şu anda birlikte süreci değerlendiriyorlar. Biraz sonra Genel Başkan Yardımcılarımız, Grup Başkan Vekilimizle birlikte Genel Başkanımızla bir toplantıyı, dijital bir toplantıyı gerçekleştiriyor olacağız. Burada oluşturduğumuz hukuk kurulumuz sürecin bütün aşamalarını çok dikkatli bir biçimde takip ediyor. Hukuksal olarak sadece şuna dikkat çekmek isterim. Türkiye bu şafak operasyonlarından bir an önce kurtulmak zorundadır. Davet edilse gidip ifade verebilecek, davet edilse her kuruma gidip ifadesini verebilecek belediye başkanlarına bulunduğu ilçelerde 300 binlik, 500 binlik ilçelerde seçmenin oyunu alan, seçmenin gönlünde taht kuran belediye başkanlarına, davet edilse oralara gidecek belediye başkanlarına bu şafak operasyonları birincisi bir onların itibarını zedeleme girişimidir. Onların itibarlarına gölge düşürme girişimidir. Buna dikkat çekmek istiyorum. İkincisi de şudur. Cumhuriyet Halk Partisi 2024 seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin birinci partisi olmasında 2019 ile 2024 arası CHP'li belediyelerin sosyal belediyecilik uygulamaları etken olmuştur.
Ve bugün asgari ücret açıklandı, en düşük emekli maaşı açıklandı. Bugün Türkiye'de emekliyi, emekçiyi, işçiyi, esnafı yoksulluğa, sefalete sürükleyen bir iktidar var. Onların yoksulluğa ve sefalete sürüklediği insanlara Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal desteklerle merhem oluyorlar. Yani sosyal desteklerle onların yoksullaştırdığı vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın yanında oluyor Cumhuriyet Halk Partili belediyeler. Yapılan uygulamalar Türkiye'nin birinci partisinin kamuoyu nezdindeki itibarını gölgelemeye yönelik sosyal demokrat belediyecilik yapan belediye başkanlarımızın itibarını zedelemeye yönelik girişimlerdir. Buna karşı mücadeleyi halkımızla, komşularımızla birlikte yapacağız. Son olarak şöyle bir hukuksuzluğa dikkat çekerek sözü yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'e devredeceğim. Yapılan şafak operasyonlarından bahsettim. Yapılan bu operasyonlar daha sonra savcılıkların yaptığı basın açıklamalarıyla kamuoyunda bir algı yönetimine dönüştürülüyor ne yazık ki. Yandaş medya tarafından algı yönetimiyle Cumhuriyet Halk Partililerin itibarı zedelenmeye çalışılıyor. Bu masumiyet karinesine aykırıdır. Bu adil yargılanma hakkına aykırıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün kurullarıyla, genel başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, meclisteki milletvekillerimizle, İstanbul'daki ilçe başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla, meclis grubumuzla sonuna kadar bu sürecin takipçisiyiz. Bu uygulamalara karşı yurttaşlarımızla, vatandaşımızla birlikte mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz diyorum. Sözü yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek'e devrediyorum.
Değerli basın mensupları, evet, il başkanımızın ifade ettiği gibi pazartesi yine bir şafak operasyonuyla İstanbul ve Türkiye uyandı. Üzerinde gizlilik kararı olduğu belirtilen bir dosya ile ilgili savcılığın yapmış olduğu açıklama üzerine de şunu söyleyeyim. Beşiktaş Belediye Başkanlığımızda belediye başkanımız evet Altınoluk'ta gözaltına alınmış ve İstanbul'a getiriliyor. Bir belediye başkan yardımcımız, iki belediye meclis üyemiz, onun dışında Beltaş çalışanı 5 arkadaşımız da şu anda gözaltı. Toplam Beşiktaş Belediyesi'nde 9 gözaltı olduğunu biliyoruz. Aslında biz iki günlük İzmir çalışmamızda geçtiğimiz hafta genel merkezde yaptığımız değerlendirme toplantılarının tamamında Aralık ayının 15'ine kadar Türkiye'deki yerel yönetimlerin, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, AK Partili, MHP'li ve diğer belediyelerin İlk 9 aylık ölçümlerini yaptık. Değerli arkadaşlar, şunu hepimiz biliyoruz ki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sahada ölçüm yapıyoruz ama iktidar partisi bizim yaptığımız ölçümlerden çok daha fazlasını yapıyor. Ne bulduk peki biz? %38 oyla Türkiye'de 31 Mart'ta birinci parti çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin 412 belediyesinin bugün seçim olması durumundaki Türkiye'de alacağı oy oranı %38'den %48'e çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ilişkin olarak toplam memnuniyet oranı %58'in üzerinde. Hatırlayınız, 3 ay önce kreşlerle başlayan, kültür etkinlikleriyle, konserlerle devam eden kent lokantalarının algısı üzerinden iktidarın yürütmeye çalıştığı bütün kampanya geriye tepmiştir. Benim Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarım iktidarın kreşlerle ilgili engelleme girişiminin karşısında adeta meydan okurcasına 30 Kasım tarihinde 651 olan kreş sayısını 26 Aralık tarihinde 689'a çıkardılar. Bugün itibariyle kreş sayımız 700'ün üzerinde. 70 olan kent lokantası sayısı daha geçen pazar günü itibariyle 116'ya ulaşmış durumda. Yani CHP'li belediyeler ne yaparsa iktidar bunun karşısında bunların algısını tersine çevirme girişiminde bulunuyor. Biraz önce başkanımız söyledi. Daha bu sabah otoyollara gelen zam, ayın 15'inde memur maaşlarına, emekli maaşlarına gelecek olan %11,5'luk zammın Türkiye gündeminde konuşulmasını istemeyen bir iktidar var. Artık Türkiye gündeminde Suriye yok. Halkın gündeminde Suriye kalmadı. O zaman gerçek sorunların konuşulmasını engellemek için ne yapmak gerekir? Toplumda en fazla karşılığı olan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üzerinde bir algı operasyonu yürütmek gerekir. Esenyurt'la başladı. 3 ay önce 1 Kasım tarihinde Esenyurt'la başlayan süreç şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin en başarılı İstanbul'daki belediyelerinden biri olan Beşiktaş Belediyesi'nin bir şirketiyle ilgili bir soruşturma dolayısıyla devam ediyor. Değerli arkadaşlar, Rıza Akpolat Beşiktaş Belediye Başkanımız görevi süresinin içinde bu 6. yılı. İkametgahı belli, adresi belli, parti içinde belediyedeki pozisyonu belli. Kendisine şirketle ilgili bir soruşturma var deyip tebligat yaptığınızda, çağrı yaptığınızda gelir ifadesini verir. İstanbul'da olmadığı bilindiği bir tarihte özellikle uzun yoldan getirilmesi öngörülerek bu gece, bu sabaha karşı saat 5.30'da operasyona başlatılıyor. Belediye binasının içinde emniyet mensupları yok. Belediye başkanımızın odasında ve başkan yardımcısı odasında bir arama yapıyorlar. 15 dakika sonra ayrılıyorlar. Ama belediye binasının etrafına bakıyorsunuz. Onlarca, 20'den fazla otobüs, yüzlerce polis memuru. Ne var burada?
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kamuoyuna mı dönük, içeriye dönük bir mesaj mı veriliyor? Bunun çok net biçimiyle yurttaşlarımız tarafından görülmesi gerekiyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Beşiktaş Belediye'miz Başkanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi olarak tamamen arkasındayız. Yapmış olduğu çalışmalarla ilgili sabahtan beri bilgi aldık. Bütün yapılmış olan işlemlerin tamamı mevzuata uygun, yasal çerçeve içinde gerçekleşmiş eylemlerdir. Bu manada bir an önce bu konuyla ilgili avukatlarımız da kendisiyle görüşecekler. Buradan bir aklanmayla birlikte Beşiktaş Belediye Başkanımızın görevinin başına döneceğini umut ediyoruz. Ancak şunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Israrla 31 Mart'tan beri şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık Türkiye'deki karşılığı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanları, ilçe başkanları değildir. CHP'li belediyelerin artık siyasal rakipleri Cumhuriyet savcıları, yereldeki kamu görevlileridir. Giderek devletin partisi haline dönüşmüş olan AK Parti'nin bu yapmaya çalışmış olduğu uygulamaların tamamı milletin iradesinin gasp edilmesi anlamına gelir. Seçilmiş belediye başkanları üzerinden yürütülen bu algı operasyonlarının seçmen tarafında hiçbir karşılığı olmadığını biz biliyoruz. Beşiktaş Belediye Meclisi'nde bir tek belediye meclis üyesi çıkaramamış olan Cumhur İttifakı, AKP ve MHP burada seçime tek başına girdiler. Tek bir adayla girdiler. 31 belediye meclis üyesinden bir tek belediye meclis üyesini çıkaramayan iktidar bu tür belediyelerimiz üzerinde. İstanbul'da çok sayıda böyle AK Parti'nin hezimete uğradığı belediyemiz vardır. Özellikle Beşiktaş'ın seçilme sebeplerinden bir tanesi de burada seçmenin, halkın, yurttaşın AKP'yi, Cumhur İttifakı'nı sandığa gömmüş olmasıdır. 31 meclis üyemizin tamamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis üyesidir. O nedenle biz yürütülen bu algı operasyonlarının hiçbir anlam ifade etmediğini bir kez daha belirtmek istiyorum. Çalışan arkadaşlarımız ve görevli arkadaşlarımızın tamamı her koşulda çağrıldıklarında ifade verirler. Sadece bu belediye için söylemiyorum. Türkiye neresinde varsa zaten Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden İçişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı müfettişleri, Sayıştay uzmanlarının onlarcası var. Her birisi sürekli olarak denetliyor. Biz denetlenmelerden şikayetçi olan bir siyasi partide değiliz. Ama bu ve benzeri yöntemlerle İstanbul'da yürütülen bu operasyonların son derece yanlış olduğunu ve hakimiyeti kayıtsız şartsız millete ait olduğu bir yönetim anlayışı içinde belediyeler üzerinden yürütülen algı operasyonları karşısında Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ve örgütümüzün dimdik ayakta olduğunu ve Beşiktaş Belediye'mizin yanında olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bugün biraz sonra Sayın Genel Başkanımızla da bir toplantı gerçekleştireceğiz dijital ortamda. Sonrasında da mücadelemize ilişkin izleyeceğimiz yol ve yöntemi de siz değerli basın mensuplarına aktaracağız.
Teşekkür ediyoruz.